Kasım Akrep Yeniayı Yay yükselen Yay ve Ay burcu Yay olan arkadaşlar. yirmi Kasım Akrep Yeniayı senin on ikinci evinde gerçekleşiyor Yay. on ikinci ev, içsel farkındalık, spiritüel gelişim, bilinçaltı, geçmiş hesaplaşmalar, izolasyon ve ruhsal şifa alanını temsil eder. Bu yeni ay sana içsel temizlik ve ruhsal yenilenme enerjisi getiriyor. Sevgili Yay burcu on ikinci ev yeni ay etkileri. İçsel farkındalık, ruhsal temizlik. Bu yeni ay seni derin bir içsel yolculuğa davet ediyor. Bilinçaltındaki eski kalıpları fark etme. Kapanmamış konuları çözme. Ruhsal şifa ve meditasyon zamanı. Geçmişten gelen yükleri bırakma. Bu dönem seni daha hafif ve özgür bir içsel enerjiye taşıyor. Kendini keşfetme. on ikinci ev spiritüel alanı temsil eder. Sezgiler güçleniyor. Rüyalar ve içsel rehberlik daha net. Meditasyon, ritüel veya enerjisel çalışmalardan maksimum verim, kendini derinlemesine tanıma fırsatı, bu enerji sana ruhsal uyanış ve farkındalık kazandırıyor. Akrep yeni ayı seni bazen yalnız hissettirebilir ama bu kendinle buluşma fırsatıdır. Yalnız zamanlarda içsel planlama, eski ilişkiler, bağlar ve kalp kırgınlıklarını çözme, kendine yatırım ve kişisel şifa, bu süreç seni hem ruhsal hem de zihinsel olarak daha güçlü kılıyor. Artıları, ruhsal şifa, içsel farkındalık ve sezgi artışı, meditasyon ve enerjisel çalışmalardan verim, geçmişten arınma, kendini tanıma fırsatı, eksileri, yalnızlık hissi, geçmişi hatırlatan duygusal yükler, izolasyon veya içe kapanma, duygusal hassasiyet. Unutma, bu yeni ay seni içsel olarak güçlendiren ve ruhsal farkındalık kazandıran bir enerjiye sahip. Sevgili Yay, yirmi Kasım Akrep Yeniayı içsel farkındalık ve ruhsal temizlik getiriyor. Bu dönem, geçmişi bırakıp içsel gücünü yeniden keşfetmen için mükemmel bir fırsat. Eğer anlattıklarım sana uyduysa videoyu beğenmeyi, bu enerjiyi çevrendeki insanlarla paylaşmak için paylaşmayı, yaşadığın içsel süreci ve hislerini yorum olarak yazmayı unutma. Kendi haritana göre bu yeni ayın hangi alanları açtığını ve sana hangi ruhsal fırsatları getirdiğini öğrenmek istersen, kişisel danışmanlık için bana yazabilirsin.